Merhabalar, kanalımın değerli takipçileri, Turkish Secrets kanalıma hoş geldiniz. Cenk Torun'un kafa karıştıran tebrik mesajı. Mahassine Merabet'e gizli bir özlem mi var? Tüm detaylar haber akışımda. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Ünlü oyuncu Cenk Torun, son dönemde sosyal medyada yaptığı bir paylaşımla magazin basınının en çok konuşulan isimleri arasında yer aldı. Eski sevgilisi Mahassine Merabet'in doğum gününü kutlayan Torun, sözleri ve seçtiği fotoğrafla dikkat çekti. Daha önce Ester dizisiyle ekranın en çok konuşulan çiftlerinden biri olan çift, ilişkilerini gizlice sonlandırmış. Ancak saygılı bir iletişim kurmuştu. Ancak bu son tebrik mesajı, zaman geçmesine rağmen duyguların tamamen kaybolup kaybolmadığı konusunda hayranları ikiye böldü. Cenk Torun'un Instagram hikayesinde paylaştığı bir fotoğrafta, Mahassine Merabet doğal bir anı yakalayıp altına, "Güzel insan, yeni yaşın sana hep mutluluk getirsin" notunu düştü. Takipçileri arasında karışık yorumlara yol açtı. Kimileri bu sözleri basit bir dostça selamlama olarak yorumlarken, kimileri geçmişe duyulan nostalji ve özlemi dile getirdi. Özellikle "güzel insan" ifadesi sosyal medyada tartışmalara yol açtı. Ve Torun, Merabet'e karşı hala özel duygular besliyor olabilir mi sorusu gündeme geldi. Mahassine Merabet'in, Cenk Torun'un paylaşımına kalp emojisi içeren yanıtı, söylentileri daha da alevlendirdi. Bu sıcak mesajlar, çiftin hayranlarına umut vermenin yanı sıra, bir daha hiç bir araya gelecekler mi sorusunu da gündeme getirdi. Çiftin hayran sayfalarına binlerce yorum yapıldı. Bazıları, birlikte çok güzel görünüyorlar, bazıları ise, geçmiş geride kaldı yorumlarını yaptı. Yakın kaynaklara göre, ikili yakın zamanda aynı mekanda bir partiye katılmış ve gözleri buluştuğunda gülümsemeleri dikkat çekiciydi. Bu tesadüfün ardından gelen doğum günü mesajı, acaba bir ilişkiye mi başladılar sorusunu daha da alevlendirdi. Ki ünlü isim bu konuda sessiz kalsa da, sosyal medyadaki bu sıcak etkileşim, ilişkilerinin yeniden alevlenebileceğinin bir işareti olarak yorumlanıyor. Cenk Torun'un tebrik mesajı, romantik bir ihtimalin veya sadece arkadaşça bir yaklaşımın işareti olabilir. Ancak kesin olan bir şey var, bu mesaj, uzun süre medyayı domine edecek gibi görünüyor. Ünlü oyuncu Cenk Torun, eski sevgilisi Mahassine Merabet'e gönderdiği doğum günü mesajıyla sosyal medyayı kasıp kavurdu.
Bir zamanlar Easert dizisindeki rolleriyle televizyon ve eğlence dünyasının en çok konuşulan çiftlerinden biri olan Torun ve Merabet, ilişkilerini sessizce sonlandırmış ve ayrıldıktan sonra arkadaşça ilişkilerini sürdürmüşlerdi. Ancak ikili arasında zaman zaman yaşanan hararetli tartışmalar, hayranların tekrar bir araya gelecekler mi sorusunu sormasına neden oldu. Torun'un son tebrik mesajı bu ihtimali yeniden canlandırdı. Cenk Torun'un, Mahassine Merabet'in daha önce çekilmiş doğal bir fotoğrafını, güzel.